Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım hepinize hayırlı günler. Arapça yazı dersimizin üçüncüsüyle beraberiz. İnşallah yine beş tane harfimizi yazaraktan yazmayı şöyle göstereceğiz. Yine Besmele ile başlayalım. Besmelemizi yazalım şöylece. Nun harfi böyle de yazılıyor besmele çekerken. Yani uzatılıyor veya sadece küçükçe nun yapıp Er-Rahim diye yazılabiliyor. Evet. Şöyle hareketleyelim bugün. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İlk harfimiz bugünkü Elif, B, T, F, Cim beş tane yazmıştık. Bugün de H ile başlayacağız arkadaşlar. Evet. H harfinin burada müstakil hali. Evet, şurası. Şuraya yazalım. Başta, ortada, sonda. Evet. Başta bu şekilde. Aynı cim harfi gibi arkadaşlar. Aynen cim harfi gibi, sadece ne yok? Noktası yok bunda. Hemen baştaki halini gösterelim. Evet. Hakkun diyelim arkadaşlarım. Baştaki hali bu. H harfini şurada görüyoruz. Bakın kendinden sonrakine birleşti. Ortadaki halini yazalım. Evet. Nahnu. Nahnu. Evet, bir zamirdir. Biz. Sondaki halinde şuraya yazalım arkadaşlarım. Önce şu N, H'yı gösterelim. Kendinden önce nun harfi var. H ve de tekrar nun. Ortadaki yazılış. Şuraya yazalım. Evet. F, T, H. Yine burada da H harfinin sondaki halini görmüş olduk. Kendinden öncekine birleşmiş bir vaziyette. Yine T harfini görüyoruz burada. Tekrar etmiş olduk. Şimdi arkadaşlarım yine buna benzeyen H harfi. Aynı şekilde noktası var. Aynı şekilde ortadaki yazılışı ve yine sondaki yazılışı bu şekilde. Noktası var. Evet. Şuradakini şöyle düz yapalım arkadaşlar. Kendi öncekine bitişecek çünkü. Yazalım hemen kelimelerimizi. Evet. Halaka. Evet, buradaki H harfi arkadaşlar. Aynen H gibi. Şu H gibi. Halaka yazılış aynı sadece nokta var üzerinde. Ortadaki halini yazalım. Evet. Şöyle nokta. Sehhara. Evet. Bu da orta hali. Kelimenin orta hali. Kendinden önceki S bitişir. H ve de Ra. Evet. H hem kendinden öncekine hem kendinden sonrakine görüldüğü gibi bitişen bir harfimizdir. Yine son harfimizi yazalım. Son kelimemizi. Evet. Şöylece noktayı koyduk. Matbehun. Matbeh. Evet, yine kendinden öncekine ne yaptı? Birleştirdik. Şimdi arkadaşlarım bir diğer harfimiz del harfi. Şöyle kaydırmış olalım yukarıya doğru. Evet. Del harfi başta da böyle yazılır. Ortada böyle yazılır. Yine sonda böyle yazılır. Şimdi görelim yazınca. Evet. Decacun. Decacun arkadaşlar. Burada bakın del harfi başta birleşmeyen harflerdendi. Birleşmeyen harflerden. Birisi E idi. Elif harfi. Bir diğeri de del harfi, D harfi. Yani kendinden sonrakine birleşmiyor. Bakalım ortadaki yazılışına. Evet bakalım. İşte kendinden önceki mim harfine ne yaptı? Birleşti. Medrasetun. Son harfimizi yazalım.
Evet. Son harfimiz de bu arkadaşlar. Yani kendinden öncekine sin harfine birleşmiş. Kendinden sonrakine birleşmeyen bir harf dedik. Del harfine aynı şekilde elif gibi. Evet. Ne olmuş? Aynen yukarıdaki gibi değil mi? Kendinden öncekine birleşiyor del. Kendinden sonrakine birleşmiyor. Başta, ortada ve sonda. Şimdi zel harfi bugünkü üçüncü harfimiz. Aynen bu da arkadaşlarım başta bu şekilde, ortada bu şekilde, yine sonda bu şekilde. Hemen örneğimizi yazalım. Evet. Zerratun. Bakın yine aynen başta yazılış. Kendinden sonrakine bitişmedi. Ortadakini yazalım. Bezratun. Bezratun. Bakın ortadaki hali B harfine bitişmiş, R harfine bitişmemiş. Bezratun. Bir sonraki sondaki harfimizi yazmış olalım. Evet. Gunfuzun. Yine burada arkadaşlarım şu şekilde kendinden öncekine zel harfi, Z harfi bitişmiş oldu. Şimdi Ra harfine geliyoruz. Ra harfi, evet, müstakil hali, baştaki hali, ortadaki hali ve sondaki hali. Orta ve sondaki halleri aynen yazılış arkadaşlarım. Niye? Çünkü yine bu da kendinden sonrakine bitişmiyor. Hemen bakalım. Örnek kelimemizi yazalım. Evet. Raculun. Raculun adam. Bakın Ra baştaki yazılışı kendinden sonrakine bitiştirmedik. Ortadakini yazalım arkadaşlarım. Evet. Kursiyun. Kursiyun arkadaşlar. Bakın Ra harfi kendinden öncekine birleşti şöylece. Evet. Aynen burada olduğu gibi. Baştaki birleşmiyor. Kendinden sonrakine yine kendinden sonrakine ortadaki de birleşmedi. Fakat kendinden öncekine birleşti. Şimdi son harfimizi yazalım.
Evet. Hem son arkadaşlarım hem de ortadaki hali olmuş oldu bu. Bakalım gösterelim. Bakın Ra burada orta hal, orta harf S'den sonra gelmiş. Ra S'ye birleşmiş. Kendinden sonra gelen Y'ye birleşmiyor. Kendinden sonra birleşmeyen harflerden yine. Bir de bakın son harf Ra yine serirun. Run. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Yine böyle. Evet. Hem orta hem de son örneğimizi yazmış olduk böylece. Evet arkadaşlarım. Bugün de beş tane harfimizin yazımını gösterdik sizlere. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.